21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Haftası münasebetiyle de biz Mersin Orman Bölge Müdürlüğü olarak depremde hayatını kaybeden her bir vatandaşımızın anısına bugün başlayarak bu hafta içinde birer fidan dikmiş olacağız. Tüm halkımızın bu vesileyle tüm halkımızın Dünya Ormancılık Günü ve Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. Bu faaliyetimizi de bugün depremde kaybetmiş olduğumuz vefat eden vatandaşlarımıza atfediyoruz bugün dikeceğimiz, bu hafta boyunca dikeceğimiz bütün fidanları deprem şehitlerimiz, depremde kaybettiğimiz vatandaşlar için dikeceğiz. 50 binin üzerinde fidanı toprakla buluşturacağız. Bugün bu saatte sembolik olarak ağaç dikimi gerçekleştirmekle birlikte bugün için yaklaşık 7 bin fidan, hafta içinde 50 binin üzerinde fidan ve yıl boyunca da dört buçuk milyon fidan dikme hedefimiz var. Dört buçuk milyon fidanı inşallah bu yıl Mersin'de toprakla Mersin ilimizde ilçeleriyle beraber toprakla buluşturacağız. Yüz ölçümümüzün ki yaklaşık 16 bin kilometre kare yüz ölçümümüz var. Yüz ölçümümüzün 52.7 yani yaklaşık yüzde 53'ü ormanlarla kaplı. Ağırlıklı olarak da biliyorsunuz kızılçam ormanlarımız var. Sevgili öğrencilerimize de teşekkür ediyoruz. uğurlu. Haydi bakalım. Bir daha koş